Bir varmış, bir yokmuş. Kırmızı başlıklı kız ormanın yanında küçük bir köyde yaşarmış. Bir gün annesi ona, "Büyükanneye biraz taze kurabiye götür" diyerek güzel bir sepet hazırlamış. Kırmızı başlıklı kız ormanda yürürken bir tilkiyle karşılaşmış. "Nereye gidiyorsun?" diye sormuş tilki. "Büyükanneye kurabiye götürüyorum" demiş kırmızı başlıklı kız. Tilki çok meraklıymış ama kötü niyetli değil, sadece oyunbazmış. "Büyükanneye çiçek de götürmek ister misin? Şu tarafta harika çiçekler var" demiş. Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken tilki büyükanneye şaka yapmak için önce gitmiş. Büyükanne tilkiyi görünce gülümsemiş ve onun oyunbaz bir karakter olduğunu anlamış. Tilkiyi içeri alıp ona sıcak bir çorba ikram etmiş. Kırmızı başlıklı kız eve geldiğinde büyükanneyle tilkiyi sohbet ederken bulmuş. "Beni korkutacaktın değil mi?" diye gülmüş. Tilki gülerek başını sallamış. "Ama büyükanne beni çorba ve hikayelerle kandırdı." Kırmızı başlıklı kız ve büyükanne tilkiyle harika bir gün geçirmişler. Masalın öğüdü. Her zaman dikkatli ol ama ön yargıyla yaklaşma. Bazen kötü sandığımız şeyler güzel dostluklara dönüşebilir. Ve gökten üç yaprak düşmüş. Biri dikkatli olanlar için, biri iyi yürekli olanlar için, biri de yeni arkadaşlıklar kuranlar için.